Casino Pro Games kanalından herkese selamlar, saygılar, sevgiler dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Abi on bin T L bakiyem var, geçtim Sweet Bonanza'ya. Hemen abi şöyle iki bin dört yüz liralık alımımı yapmadan önce oynadığım siteden bahsedeyim. Bet Türkiye'den değerlendiriyorum şansımı abi. Yeni üye olan herkese elli T L deneme bonusu veriyor. Benim de gönül rahatlığıyla oynadığım sitelerden bir tanesi. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim dostlar. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Herkese şimdiden bol şans olsun. Hadi Bonanzam, sen de bize güzel güzel ödemelerini yapıyorsun. Yorumlar kısmına sabitliyorum abi bu arada oynadığım siteyi. Siz de oradan gönül rahatlığıyla giriş yapabilirsiniz. Ver oğlum muz mavi. Mavi erik. Mavi erik oturdu. Çarpanları görelim. Bir tane daha çarpan ver. Bir tane daha yüksek bir çarpan lazım. Olsun abi. Sıkıntı yok. Bu da olur. Sıkıntı değil. Hadi bak yapıyorsun ama şimdi boş geçme. Bak morlar çok güzel oturdu. Devam et şimdi. Harikasın. Mavi de geldi. Üzüm gelir mi? Üzüm de geldi abi. Muz. Muz da oturdu. Erik gelir mi? Erik de geldi. Süpersin. Yeşil. on beş çarpanlaydı. Bir tanesin lan sen. Lan sen bir tanesin be oğlum. Çok güzel aldık be abi buradan. Sen harikasın oğlum be. Buradan çok güzel koyduk be abi. Sen bir tanesin oğlum. Devam ediyorsun şimdi. Erik. Harikasın. Yeşil gelir mi tekrar? Gelmedi, sorun değil abi. Çok güzel aldık be abi buradan da. otuz çarpan var abi. Devam etsene be oğlum karpuzla. Erik isteyecektik arkasına ama sağlık olsun. Son spin. Abi ilk satın almadan çok güzel bir ödeme aldık. Hemen şöyle bir tık arttırıyorum abi. iki bin sekiz yüz ile devam ediyorum abi. Dostlar oynadığım siteden de kaynaklanıyor bu. Oyunlar gayet akıcı. Gördüğünüz gibi seçimimizi doğru yerden kullandık. Hadi şimdi fazlasıyla tekrardan ödemeni yapıyorsun oğlum. Mavi elma. Elmalar oturdu. Mavi gelsin şimdi. Karpuz. Üzüm. Çarpanımız güzel. Muz. Harikasın oğlum sen. Yapıyor musun biraz daha? Sıkıntı değil abi. Güzel oldu burası da. Burası da güzel oldu. Bahisi çıkardık gibi abi. Dostlar her zaman önceliğimiz bahis çıksın. Gerisi teferruat. Bahis çıkmadı. Ufak bir zarar yazdık. Hemen abi şöyle üç binle devam ediyorum ya. üç binle devam ki.
Hadi güzelim. Burada da yapıyorsun şimdi. üç binde de şenlendir bakalım bizi bir. Hadi ama oğlum boş geçme. Hadi be. Muz, üzüm. Kötü kaldı abi. Elma da kaldı altıda. Of, yüz çarpan. Kaçmasın böyle be yüz çarpan. Artı beşimiz geldi. Devam et lan maviyle. O yüz çarpan öyle kötü gitmesin ama abi ya. O zaman affettir kendini oğlum. Şu artı beşte kendini bir affettir. Güzel kombolu bir yere yapıştır tekrar yüz çarpanını. Veya güzel bir çarpanlar. Çok iyisin sen. Hadi be ya, altıda kaldı mor. Karpuz da sınırda kaldı ama abi sorun değil, buradan bir güzel aldık. Üzüm. Ya istediğimiz gelsin mi oğlum bugün? Uf, çarpanın mükemmelliğine bak. Devam ediyorsun şimdi buraya. Karpuz, yeşil, yeşil de geldi. Karpuz. Hadi be karpuz, üzüm be. Mor altıda kaldı yine. Ama olsun abi, sıkıntı yok. Buradan da çok güzel aldık. Sen bir tanesin oğlum. Şöyle hemen abi yine bir tık arttırdım. üç bin iki yüzle devam. Hadi oğlum, burada da bir güzel ödemeni yapıyorsun. Güzel bir ödeme bekliyorum senden buradan. Burada patlama, içeride patlamalarını yaşat. Arkasına bir güzel çarpanlarını yapıştır. yüz çarpana bir şey göremedik. Telafisini ediyorsun şimdi oğlum. Fazlasıyla hadi bakalım. elliyi görelim ya o zaman. elliyi güzel kombolu bir yere görelim abi. Yeter ki yapsın ama. Boş geçme artık. Çok boş geçtin. Muz, erik. Mavi ile muz oturdu. Çok güzel. Karpuz da geldi. Hani çarpanları görelim. sekiz çarpan geldi. Olsun abi. Bu da olur. Uf, yirmi çarpan kaçtı. Hadi ama oğlum. Son spin. Son spinde bir şey vermedi abi. Şöyle hemen dört bine yükseliyorum ya abi. dört bine yükseldik. Hadi oğlum bak, üç bin iki yüzde istediğimiz yapmadı. Hiçbir şey yapmadı daha doğrusu. Şurada hemen dört binde güzel bir ödeme bekliyorum senden. Uf, kalplere bak. altı kalp. Ver o zaman burada. Mavi. Mavi gelsin ama be. Ekran güzel. Devam ediyorsun burayı. Karpuz. Harikasın. Çarpanlar nerede hani? Artı beşimiz geldi. Güzel. Hadi bak şu artı beşin şerefine o zaman. Güzel kombolu bir yere bir yüz çarpan istiyorum senden.
Elmalar oturdu. Erik. Erik muz oturdu. Güzelsin. Devam et. Yeşil de geldi. Çok güzelsin. Devam ediyorsun lan şimdi buraya. Harikasın. Karpuz. Karpuz da geldi abi. Erik gelir mi? Tekrar çok güzel oldu be. Çok güzel aldık be buradan. Sen bir tanesin be oğlum. Sen harikasın be. Hadi bak dokuz spinimiz var. Devam ediyorsun şimdi. Aynısından bir tane daha istiyorum. Muz. Çok güzel. Yeşil geliyor mu tekrar? Yeşil oturdu abi. Güzelsin. Karpuz gelir mi? Çok güzelsin be sen. Lan sen çok güzelsin be. Harikasın oğlum sen. Hadi be, yeşiller kaldı. Karpuz. Erik geldi. Karpuz. Karpuz da oturdu abi. Mavi. Harikasın. yirmi beş çarpanımız var. Devam et. Çok güzelsin be sen. Sen çok güzelsin be. Buradan da güzel aldık be abi. Buradan da çok güzel aldık be abi. dört bin ya işte. dört bin ya. Harikasın. Ekran güzel. Güzel ama sınırda bırakma be oğlum öyle. Erik çok güzel. Üzüm. Harikasın. Karpuz. Çarpanımız güzel. İdare eder abi. Buradan da güzel aldık be. Buradan da güzel aldık. Uf, artı beş geldi. Harikasın. Burada da güzel şeyler olacak abi. Şu artı beşin şerefine de güzel şeyler gelecek tekrardan. Hadi oğlum devam ediyorsun şimdi. Lan ekran güzel, patlatsana lan. Çok kötü sınırda kaldı. Şu çarpanlar kaçmasın be. Şöyle elli çarpan geldi. Devam et buraya şimdi. Harikasın. Karpuz. Güzel abi, buradan da iyi aldık. elli çarpan en azından boşa gitmedi. otuz çarpanımız var. Hatta otuz sekiz çarpan. Yapsana be oğlum be. Muz. Muz yapsa arkası yeşil olabilirdi ama sıkıntı değil. Güzel aldık buradan yine. Abi sorun değil. Çok güzel bir kasa elde ettim. kırk bir bin, kırk bir binle oyunumu sonlandırıyorum abi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan oynadığım siteden bahsedeyim abi. Bet Türkiye'den değerlendiriyorum şansımı. Gördüğünüz gibi gayet oyunlar akıcı ve güzel. İlk yatırım yapan herkese elli T L deneme bonusu veriyor. Yorumlar kısmına sabitliyorum abi. Kanalıma abone olup bildirim seslerini de açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum. Herkese şimdiden bol şans. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.